Başbakanımıza kadar duyuruyorum. Bize yardım, Karaağaç'ımıza yardım istiyoruz.
Evler tahliye edildi, kurtarma çalışmaları sabaha kadar sürdü. Vatandaşlar geceyi okullarda geçirdi. Edirne'de tehlike geçmedi. Kentte kırmızı alarm devam ediyor.
Şehir içerisinde konaklama imkanı bulunmayan Karaağaç Mahalleli vatandaşlarımızın bu gece konaklaması belediye başkanlığımız tarafından sağlanacaktır.
Bulgaristan'daki şiddetli yağışların ardından Meriç ve Tunca nehirleri taştı. Edirne her yıl olduğu gibi bu yılda su altında kaldı. Ancak bu kez baskın daha da tehlikeli boyutlara ulaştı. Suyun debisi rekor seviyeye çıktı.
Biraz tedbirimizi aldık ki eşyalarla sağa sola taşıdık ama çoğunu da taşıyamadık. Yani mağduruz. Şimdi evlerde yatamıyoruz korkudan.
Yarın Edirne için en kritik gün olacak. Çünkü su seviyesinin zirveye ulaşacağı tahmin ediliyor.
Çarşamba günü en son noktaya zirve yapacağını, bu pik yapacağı ifade ediliyor.
Taşkın en çok Karaağaç'ı vurdu. Karaağaç Mahallesi'nin kentle bağlantısı kesildi. 5000 kişi mahsur kaldı. Kurtarma çalışmaları filmleri aratmadı. Mahsur kalan vatandaşlar helikopterden atılan halatlarla kurtarıldı. Geceyi okullarda halılar üzerinde geçiren vatandaşlar bu duruma alışık ancak hala bir çözüm üretilmediği için tepkiliydi.
Biz bu işe alıştık. Yani Allah'a emanetiz.
Biz böyle korkuyla yaşamaktan bıktık artık. Bak benim kızımın bebeği var, çoluk çocuğuyla. Ben burada mı yatmam lazım, evimde mi yatmam lazım?
Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu Edirne'deki afet hakkında konuştu. Yeni bir baraj yaparak sorunu çözüme kavuşturmaya çalışacağız dedi.
Biz bu konuda da B planını uygulayacağız. B planımız var. Çömlekköy Barajı'nı inşa ederek en azından o suları bizim de topraklarımızda bir baraja aktarmak istiyoruz.